Uhu, Gözde'nin lense bakın, Gözde'nin lense. Kanka ne çekiyorsun?
Tren ayçiçeği.
Trenle ayçiçeği çekiyormuş. Evet arkadaşlar. Tam vlog çekmeye başlayalı bir yıl oldu. Birinci yılımı yine aynı mekanda birinci bölümü çektiğim yerdeyim. Şu an bilmem kaçıncı bölümdeyim. Hala 4000 saat olamadım. Allah razı olsun 1000 abone oldum ama izlenmelerim çok az. Öncelikle videolarımı bol bol izleyin ki biraz destek olsun, katkı olsun bana. Şimdi yine Yenice'nin Durak, Kelebek köy civarındayız. Gün batarken tren ve ayçiçeği çekmeye çalışacağız. Her yıl 3 yıldır bu kombinasyonu geliyorum, geliyorum, çekiyorum. En iyi fotoğrafı yakalamaya çalışıyorum. Hala yakalayamadım. Hala burada çektiğim en iyi bir fotoğraf yok. Yine aynı arkadaş. Yine aynı araba rengi ama araba farklı. Osman Demirden'le beraberiz. Osman Demirden'le bu hafta, yani 3 haftadır ard arda 3. videomuz. Allah'ın hakkı 3'tür. <laughs>
Bizim şöhretimizden faydalanıp duruyor.
Ünlümsü şey şöhret. Neresi şöhret bunun da? Çocuğun şöhretinden kendi faydalanıyor, haberi yok. Evet arkadaşlar, bakalım bugün neler yaşayacağız. Treni ayçiçekleriyle yakalayabilecek miyiz? Burada bizi neler bekliyor? Ha bu arada arkadaşlar buraya nasıl gelinir diye sormuşsunuz. Sorduğunuz soruları geçenki vlogda yanıtlamam mümkün olmadığı için burada yanıtlıyorum. Adana Mersin Karayolu yani E5 yolundan Yenice'ye dönüyorsunuz. Yenice'den sonra Özlüce köyünü geçip Durak köyüne yani Yenice tren istasyonuna Kelebek tren istasyonuna doğru arabanızı devam ettiriyorsunuz. Ayçiçekleri sağlı sollu sizi bekliyor. Yine Adana'dan gelenler için tarif bu ülkenin, Mersin'den gelenler de tam tersini yapacaklar. Karahisarlı'ya bağlı bir yer burası. Adana ile Mersin arasında ama Karahisar ta şurada nasıl bağlı ben çözemedim. Bakalım işte ne çekeceğiz. Bu arada Gözde de bizle beraber çekimlerine devam ediyor 400 milimle. Gözde Hanım, siz onunla ne çekiyorsunuz?
Trenin tekerini.
Ha, rayları. Ne yapacaksın kız tekerini?
Benim de sanat anlayışım böyle. Yapacak bir şey yok.
Vay. Fırlayıcı.
Gel. Gel.
Gamze arada bana bakabilirsin.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir fotoğraf ve görebiliyor musunuz? Hop. Evet, gördüler. Video çektik. Şimdi ikinci treni yakaladık. Üçüncü tren de istasyonda bizi bekliyor. Yine dedim ben oralara çekime geliyorum. Sağ olsun TCDD yetkilileri. Gamze Hanım siz dediler Yenice'ye, Durak Köyü'ne gidiyorsanız biz salıyoruz.
Ulan şu National Geographic'in boşuna
Erciyes Ekspresi'ni, Toros Ekspresi'ni sırayla geliyorlar dediler. 10 dakika dinlenme payı verdiler bana. 10 dakikada bir geçiyor. Üçüncüyü çekeceğim. Saatle fotoğraflar ve videolar devam ediyor. Daha güzel bir vlog geliyor. Geçen senekinden daha güzel. Evet arkadaşlar, üçüncü treni çok özel konseptle çekeceğim. Ayağım yalın ayak. Osman hemen kadrajın başında hazır. Şimdi siz de bu anlara şahitlik edeceksiniz. Benim ilk defa trenle yan yana böyle güzel bir fotoğrafım olacak. Hazırlıksız geldim, Allah kahretmesin. Kamerada Gözde. Teşekkür ederiz Gözde sana.
Rica ederiz.
Böyle iyi mi?
İyi.
Ya da şöyle durayım. Gördünüz arkadaşlar, üçüncü trende de çok güzel fotoğraflar çektik.
Gamze beni burada bir çek ya.
Osman özel istek istiyor. Çok rüzgar var. Bakalım şimdi nereye gidiyoruz? Ne çekeceğiz?
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, Durak Köyü'ne geldik şimdi de. Burada elektrikli hattı test eden, enerjisini ölçen özel bir tren var.
Sen ne yapıyorsun? Ben eve geçeceğim yarım saat sonra, gel istersen.
Tramvay da diyebilirim.
Yarım saat sonra.
Onunla şimdi birkaç fotoğraf çekileceğiz. Sonra istasyona gideceğiz, bakalım orada kim çalışıyor, ne yapıyor. Hareket memuru şapkasıyla hareketi varsa onu da alacağım, kullanacağım. Bu arada gölgem kendimden güzel. Hemen size bu lokomotifin detaylarını gösteriyorum.
Ya ben işte Gamze'de biraz Kayseri'ye geçeceğim kalmış ya.
Bakın.
Biraz yoruldum. Bir de çekim şey falan vardı.
İçeride mutfağı da varmış. Ana bak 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 arkadaşlar. Görüyor musunuz? Her şeyler var.
Tamam abla.
Burası da Durak tren istasyonu. Çok güzel tren istasyonlarından biri.
Osman sen de şimdi fotoğrafı beğenip de ekran resmi yapma da.
Ne alakası var kız? Kimle dalga geçiyorsunuz gene? Kütüğüyle mi? Kütüğün şey.
Bizim odunlarla işimiz olmaz.
Aynen.
Biz demir adamlarla gezeriz.
Ha Osman.
Aa, kanki konuştu. Kanki. Kanki kelimesi de uygun.
Bak demirden.
Kanki. Evet arkadaşlar. Trenin bu tarz fotoğraf çekimlerinde trenin iki farının ortasına aldım modelimi.
Hadi ya.
Evet, şöyle bir çekim gerçekleşti.
Göster arkadaşlara, görsünler. Wow, çok güzel ya.
Evet arkadaşlar.
Enfes.
İşte.
Oh my god. Bir tane de ben çekileyim.
Oh my god.
Ben istiyorum ha. Bir de tam ortaya duracağım şöyle.
Neyse tren yoluna inme. Tren yoluna inme abi, tren yolu. Şuradan tren yoluna inemeyecek ne var?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Kendine özgüveni olan insan demeyeyim de. Kendiyle barışık olan Anadolu insanı terliğiyle çekimlerine devam ediyor. Eşofmanıyla, yatak tişörtüyle.
Kız çekme sen videoya.
Evet şimdi sıra Gözde'de. Gözde veriyor bir trenle, özel lokomotifle.
Çek hadi çek.
Şimdi istasyona gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne yapıyor.
Bekle dur bakayım.
Evet, durak tren istasyonundayız. Şu tren istasyonunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Burada sevimli bir dostumuz da var. İnşallah içeride hareket memuru şapkası ve raketi vardır. Çok umutluyum.
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız? Bir selam verelim dedik.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Çünkü buraya serin ha, esiyor yani.
Gene yaylaya bağladık burayı.
Bugün işte öğlenleyin acayip bir sıcaklık var.
Demir kaza bağlayacak. Osman akıl almaz sorular soruyor. Evet abim Gaziantep ekibindenmiş. Şu an Adana'nın durak istasyonunda. Hareket memurluğu mu yapıyorsunuz?
Hareket etmiyorum.
Hareket memuru olarak görevini devam ettiriyor. Yukarıda da kendine aynı uzun hikaye filmindeki gibi bir lojman hazırlamış. Osman da şu an hayretler içerisinde. Abi sen burada sıkılmıyor mu diyor. Osman seni demir kaza götürsün abi.
Evet.
Bak yaylası var orada.
Gel dağlara çıkarayım seni. <laughs>
Benim konuşmamız.
Evet arkadaşlar, bu hareket memuru abim Emin abi bunun çok kıymetli olduğunu söyledi. Gerçekten de bunun ne olduğunu anlamadım.
Eskiden bu kollarla yol yapılırdı.
Nasıl yol yapılır?
Semaver şey var, semafor ihbar vardı. Mesela 750 metre ileride şey vardı, işaretler vardı. O işaretlere binaen işte bunu çevirdiğin zaman ona göre hangi yola gireceğini, hangi yolda tahsis ediyor.
Aa, çok eski bir şey Osman, çeksene.
Ha.
Evet, bugün şanslı günümdeyim. Gördüğünüz üzere şapkayı da buldum. Raketi de buldum. Şimdi abi telsizi de verecek. Trenler benden sorulur. Yeşil geç, kırmızı dur. Yeşil geç, kırmızı dur. Bak böyle.
Tamam.
Gönder gelsin. Ama dur diyorum şu an. Yeşil yapmam lazım. Gönderin gelsin.
Şu anda kendini iyi hissetmiyor bence.
Evet arkadaşlar. Doğu Ekspresi'nde o süper olmuş. Ya inanmıyorsanız bakın orada tren yönetiyorum. Arkadaki sarı treni yönetiyorum. Tamam, bana gönder. Gönder. Yakıştı değil mi? Trenlere aşık bir insana bu kadar yakışır. Son pozumu da verip bu vlogu bitirmeden önce hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir vlogun daha sonuna geldik. Gözde yönetmenlikte, Osman fotoğraflarda gerçekten benim bu zamana kadar en iyi fotoğraflarımı çeken olarak kendisini ilan ediyorum. Instagram @osmandemir'den takip edin.
Teşekkürler.
Biz önce kanalımıza abone toplayak da ondan sonra milletin reklamını yap.
Benim kanal... Bu da ses veriyor. Arkadaşlar Arkadaşlar TCDD'de çalışanlar YouTube @gamzebozkaya, evde yoksam yoldayım kanalına takip ederseniz bol bol kendi tren fotoğraflarınızı, videolarınızı görebilirsiniz.
Dur dur, ters çık ters.
22.034 özellikle Erciyes Ekspresi'ni bol bol çektim bu yıl. Hepinizi bekliyorum. Siz de abone olun ha.